Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine çok güzel bir Mahsuni Şerif klasiğiyle birlikteyiz. İşte gidiyorum çeşmi siyahım diyeceğiz. Eserimizi tanıyalım. Bir dörtlüğümüzü 60 metronomda çalıyoruz. 1, 2, 3, 4 diye de 4 dörtlük olarak seyir halinde devam edecek ritmimiz. Si'lerimiz de bemol 2 olacak. Es, do, re, re, re. Re'lerimizi çift ses aldık. Re, re dediğimizde. Do, re, mi, do'yu süsledik. Mi, re, do. Yine son do'muzu süsledik. Toparlayalım. Es, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do. Es, dos, do. Vazgeçilmez do, si, do kombinimiz. Do, si, do. Si, do, re, si, si. Do'ya parmak vurduk. Re, si'ye parmak vurduk. Si, la, do, re. Herhangi bir şeyimiz yok. Re, do, si. Re çarpmamız var. Si süslememiz var. Re, do, si. Toplayalım. Es, dos, do, si, do, re, si, si, la, do, re, re, do, si. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Es, si, si. İlk si'ye çarpma koyduk. Si, do, la. Si, do, la. Karara da gidebiliriz. Boşta da alabiliriz la'yı. La, sol. La, sol'de solü la'nın yardımıyla çekiyorum. Dos, dos. Toplayalım kümemizi. La, sol, dos, dos. Dos, dos derken de si'leri do'nun yardımıyla çekiyoruz. Do, si, la. Do, si, la. Dediğim gibi burada da yine karara gidebiliriz veya üst tel boş alabiliriz. Dördüncü ölçümüzdeyiz. Es, la, si, la, si, sol. La, si, parmak vuruyorum. La, si, parmak vuruyorum. Çekiyorum, sol. Son sole tezene vurabiliriz de. Hangisi hoşunuza giderse. Si, la, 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 la. Neden böyle okudum? Si, la, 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 la demedim. Legato var çünkü. Si, la, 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 la. Evet. Üst, alt, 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 üst.
Dolayısıyla tezenenin yönü de bu şekilde oluyor. Beşinci ölçümüze geçiyoruz. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Ve orayı da legato var, pardon. La, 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 la diye okuyacağız. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol. En basit haliyle bu. Ne yaparız? Fa, sol, sol, fa, fa, mi derken fa'lara çarpma koyabiliriz. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Veya burayı 2 4 ile yaparsak böyle yaparız. 1 2 ile yaparsak ne yaptık? Fa, sol, solden la'ya çarpma yaptık. Ve çarpma yaparak yukarı çıktım. Çok yavaş yapayım. Fa, sol, sol, fa, fa, mi. Sonra fa, sol parmak değiştiririm. 2 4'e geçerim. Sonra la'ya giderim. Evet, ister basit halini 2-4 parmağını hiç değiştirmeden yaparsınız. İsterseniz 1-2 parmağına, 1-3 parmağına dönerek de solden la'ya çarpma yaparak yapabilirsiniz. Diğer ölçümüzde diyor ki fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Aynısı zaten. Değişik bir şey yok. Yani ölçü tekrarı gibi düşünün. Buraya kadar olan bölümümüz neymiş? Saz bölümüymüş. Saz bölümünü bir toplayalım.
Evet, hızını verdiğimizde de bu sonuca ulaşırız. Şimdi şan bölümüne, yani 7. ölçüye geçtik arkadaşlar. Es, si, do, do, si, la. Ne yaptık? Senkopun si'sini, 8'lik si'yi süsledik. La, dos, dos. La, dos, dos yukarıda görmüştük. La, sol, do, do, si. Burada da la, dos, do, si. Aynısı yapılabilir mi? Tabii. Çekerseniz sol gelir. Daha da güzel olur. Sonra do, si, la. Ne yaptık? Do, si, la'yı boşta aldık. 7'yi topluyorum. 8'e geçtik. Burada da, yani burası da neye benziyor? 4'e benziyor arkadaşlar. Diğeri 3'e benzediği gibi. Es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 la. Hatta benziyor demek yanlış. Tıpatıp aynısı arkadaşlar. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Yani çalımı çok basit bir şekilde icra edebileceğiniz bir eser arkadaşlar. 9'da 10'da kime benziyor? 5 ve 4. ölçümüze benziyor. Genel bir toplama yaparız. Şimdi geçiyorum 11. ölçüye. Es, do, re, mi, mi. Noktalı mi'yi süsledim. Re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re. Şimdi burada biraz hız gerekiyor. Re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re. Re çarpma yaptık. Mi, fa, sol, fa'dan sol'e parmak vurdum. Tekrar bir daha fa, sol, diğer küme. Yine fa'dan sol'e parmak vurduk. Mi çarpma, re çarpma. Toplamı bu. Yavaşı da bu. Evet, ölçümüzü toplayalım. Devam ediyorum. Es, do, re, re, re. Ne yaptık? Re, re. Son re ile 2 re'yi çift ses aldık. Do süsledim. Re, mi. Mi'ye parmak vurdum. Mi, re, do. Aynı zamanda diğer mi'yi de çarpma yaptım. Şöyle. Do, re, mi, mi, re, do. Mi'lerin ikisine de çarpma koydum. 13. ölçüye geçtik. Pardon, 12'yi toplamadık. 12'yi toplayalım. Es, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do. 13'e geçtik. Es, si, do, do, do. Si ve do'yu çift ses aldım. Si, do, re, re, do, si. Arkadaşlar si, do, re, re, do, si dediğim bütün notalarıma çarpma yaptım. Yavaşı si, do, re, re, do, si. Re'lere solden, do'lara da re'den çarpma yapmış oldum. 13'ü topluyorum. Es, si, do, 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 Si, do, re, re, do, si, es, si, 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 do, la. 14'te es, si, si, si'leri çift ses aldım. Si, do, la. Si yine çift ses aldım. Do'yu üst elden aldım ve la'yı üst elden aldım arkadaşlar. Boşta aldım yani la'yı. Es, si, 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 do, la. La, dos, dos, do, si, la. Ben bunu nereden biliyorum? Zaten 3. ölçüde veya da arkadaşlar 7. ölçüde bu benim karşıma çıkmıştı. La, dos, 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 dos kombine. Do, si, la. Yine buranın son la'sını da boşta almıştık. Toplayalım ölçümüzü. Es, si, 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 do, la, la, dos, dos, do, si, la. 15'e geçtik. Es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 la. Burası zaten 4. ölçünün aynısı arkadaşlar. Şimdi geçtik 16. ölçümüze. Es, do, re, re, re. Buradan sonraki bölümlerde arkadaşlar saz bölümüne çok benzeyecek veya aynısı diyebileceğimiz karakterde şeyler çıkacak karşımıza. Es, do, re, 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 re'leri çift ses aldık. Do, re, mi, mi, re, do. Do süsleme, re, mi, mi, re, do. Diğerleri de süsleme. Pardon, çarpma oluyor. Şöyle. Do, re, mi, mi, re, do. Do'lar süsleme, diğer 16'lık notalarda re, mi, mi, re de çarpma. Toplayalım ölçüyü. Es, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do. 17'ye geçtik. Es, si, do, do, do. Si'lerimiz ve do'larımız çift ses. Si, do, re, re, do, si. Hepsini çarpma yaptım. 16'lıkların. Baştaki ve sondaki 8'lik si'leri de süsleme yaptım. Si, do, re, re, do, si. 17'yi topluyorum. 18'e geçtik. Si'leri çift ses aldım. Diğer 8'lik si'yi süsledim. Başka da bir şey yok. La, dos, dos, do, si, la. La, dos, dos, do, si, la yukarıdakiler gibi. Toplayalım. Es, si, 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 do, la, la, dos, dos, do, si, la. Evet. Farkındaysanız yine son la'da karara gitmedim. Boşta aldım. 19'a geçtik. Es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 la. Dördün aynısı. Beşin aynısı.
Altının aynısı. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütün genelimizi, yani türkümüzün tamamını toplayalım. İlk çalınışını yavaş çaldık. İkinci çalınışında hızını verdim. Şimdi şana geçtik. Yavaşça sözcükleri oturtacağız. Çünkü yavaş çalalım yine. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Hız verelim biraz. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte Gidiyorum çeşmi siyahım, önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. Buraya la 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 yerine si do re diye geçiş koyabilirsiniz. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da. Veya buraya da yine la la, la'ların yerine şöyle bir geçiş koyabilirsiniz dolap niyetine. Do, re, mi diye. Söze başlarsınız sonra. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da. Evet arkadaşlar, biz ne yaptık? Türkümüzün bir kıtasının notasını icra ettik. Türkümüz 3 kıta olduğuna göre buradaki notayı, dökülmüş notayı 3 defa icra ettiğimizde türkümüzün tamamının icrasını yapmış olacağız. Evet, yine çok güzel, çok harika bir klasikle beraber olduk. Umuyorum ki çok kısa zamanda ve güzel bir şekilde dersimizi icra edersiniz değerli dostlarım. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Katıldan ve teşekkür butonuyla da bizlere katkıda bulunduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.